Kahramankazan. Kuruluş tarihi hakkında net bir bilgi bulunamayan Kazan ilçesi, tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmıştır. İlçe, Selçuklu Devleti ile Türk egemenliğine girmiş, beyliklerin kısa süreli egemenliklerinin ardından Osmanlı Devleti tarafından yönetilmeye başlanmıştır. İlçenin adı Çubuk Ovası'nda bin dört yüz iki yılında Osmanlı hükümdarı Yıldırım Beyazıt ve Moğol hükümdarı Timur arasında yapılan Ankara Savaşı'na dayanmaktadır. Savaş süresince askerlerin besin ihtiyacını karşılamak için bu bölgede büyük kazanlar içinde yemek pişirilmesinin ardından bölgeye Kazan adı verilmiştir. Bölge bin dokuz yüz seksen yedi yılında üç bin üç yüz doksan iki sayılı kanunla ilçe statüsü kazanmıştır. on beş Temmuz darbe girişimi esnasında bölgede gösterilen üstün kahramanlıklar sonucu ilçenin adı Kahramankazan olarak değiştirilmiştir.